Herkese selam, ben Buğra Hocanız gençler. Buğra Ünses Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yaş problemlerinde Gelişiyorum testinde bugün sizlerle beraberim. Gelişiyorum testinde birbirinden güzel yeni nesil soruları sizler için derlemiştim. Bunlardan zaten bahsetmiştik. Önce kendin deniyorsun, sonra da benden dinliyorsun. Haydi geçelim. Mert ve Selim adında iki çocukları olan Sevda ve Engin arasında aşağıdaki konuşma geçmiştir. Mert'in askere gittiği yıl Selim on sekiz yaşındaydı. Tamam. Üniversitede oldukları için Mert askerliğini beş yıl ve Selim ise dört yıl tecil ettirmişti. Tecil erteleme demek. Evet, o yüzden Selim iki bin yirmi yılında askere gitmişti. Şimdi yasal askere gitme yaşı yirmi ise ve ben dört yıl tecil ettirdiysem, yani Selim için konuşuyorum. Selim kaç yaşında gitti? yirmi dört yaşında gitti değil mi? Peki Mert kaç yaşında gitti? Dikkat et, beş yıl tecil ettirmişti. yirmiye beş eklersem yirmi beş yaşında gitti. Şimdi kurmam gereken denklem şu. Mert'in askere gittiği yıl Selim on sekiz yaşındaydı diyor. Yani Mert yirmi beş yaşındayken Selim on sekiz yaşında. yirmi beşten on sekizi çıkartırsam ben neyi bulmuş olurum? Aralarındaki yaş farkını bulmuş olurum. Selim iki bin yirmi yılında yirmi dört yaşındaysa aralarında yedi yaş fark vardı. yirmi dörde yedi eklersem otuz bir yaşında olur. Ne zaman otuz bir yaşında olur? iki bin yirmi yılında. Mert'in doğum yılını soruyor. O zaman iki bin yirmiden ben otuz biri çıkartırsam cevabım bin dokuz yüz seksen dokuz oldu. Ceyhan şıkkında bizi bekliyor. Geçelim bir diğer sorumuza. Güzel bir soruyla devam ediyoruz. Cansu sosyal medya hesabına paylaştığı düğün fotoğrafının üzerinde kendinin ve eşinin evlendikleri yıldaki yaşlarını ekleyip fotoğrafın altına şekildeki gösterilen yorum yazmıştır. Cansu, zaman ne hızlı geçiyor. Evleneli dört yıl oldu. E, tanıştığımızda yaşlarımızın toplamı kırktı diyor. Şimdi dikkat etmeni istediğim detay şu. Bunlar evlendiği zaman yaşlar toplamı ne kadardı? elli iki değil mi? Tanıştıklarında yaşlar toplamı ne kadarmış? kırkmış. O zaman bu ikisini çıkarttığımda on iki mi buldum? Bu on iki yıl ne demek? on iki yıl öncesine gitmek demek değil. İki kişi var. Bak dikkat et. altı yıl önce tanıştı o zaman bunlar. Çünkü hem Cansu var hem de eşi var, tamam mı? İkisini de altı yıl geriye götürürsem yaşları toplamı kırk olur. altı yıl önce tanışmışlar. Nereden? altı yıl önce, evlendikten altı yıl önce, tamam mı? iki bin on yılında tanışmışlar bunlar. O zaman evlendiklerinde tarih iki bin on altıyı gösteriyor. Okey, buraya kadar her şey güzel. Ne diyor burada? Evleneli dört yıl oldu. O zaman iki bin on altıya ben dört yıl eklersem cevabım ne olması gerekiyor? iki bin yirmi olması gerekiyor. Fotoğrafı paylaştığı yılı soruyordu zaten. Bursa şıkkında beni bekliyor. Geçelim diğer sorumuza. Birbirinden lezzetli yaş problem sorularıyla devam ediyoruz. Aşağıda nüfus cüzdanlarından mavi olanlar erkeklere, kırmızı olanlar kadınlara aittir. Tamam. Elif üniversiteden mezun olduğu yılda şekildeki nüfus cüzdanları bulunan isimleri farklı beş kişiden erkeklerin yaşları toplamı kadınların yaşları toplamına eşit ve Cem ile Ali'nin yaşları toplamı otuzdur diyor. Ben şöyle demek istiyorum. Burada doğum yılı iki bin yazıyor ya. Bu A yaşındaysa doksan beş olan A artı beş yaşındadır değil mi? Ve Elif de neye eşittir? A artı on yaşına eşittir. Doğum yılı ne kadar küçükse yaş o kadar büyük. Kadınların yaşları toplamına bakalım mı senle? A artı on ile A'yı toplarsam iki A artı on. Şimdi bunun yaşı A artı beş ise erkeklerin yaşlar toplamı yine iki A artı ona eşit olması lazım. O zaman iki A artı ondan ben A artı beşi çıkartırsam cevabım ne gelecek? A artı beş gelecek. Yani Ali ile Cem gözükmüyor ya. Ali ile Cem'in yaşları toplamı nereye eşitmiş? A artı beşe eşitmiş. Ve A artı beşin toplamına ne diyor burada? Cem'le Ali'nin yaşları toplamı otuz. otuz diyor. O zaman A'nın cevabı buradan yirmi beş geldi. Elif kaç yaşında mezun olmuş? otuz beş yaşında, bayağı da geç mezun olmuş aslında. Elif'in üniversiteden mezun olduğu yılı söylüyor. bin dokuz yüz doksana ben otuz beş eklersem iki bin yirmi beş geldi. Ceyhan şıkkında beni bekliyor. Bence güzel bir soruydu. üç dört beş yayınlarından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir güvenlik firmasında görev yapan personellerin rütbelerinde bulunan her bir çizgi simgesi personellerin görev yaptığı belirli bir sayıdaki yılı temsil ediyor. Yani bunların her biri benim anladığım kadarıyla X yılı temsil etsin, tamam mı? Aşağıda güvenlik görevlisi Yaşar ve Serkan'ın rütbeleri verilmiş. Yaşar beş x görev yaptıysa Serkan üç x görev yaptı. Tamam. Yaşar ve Serkan bu firmada görev yapmaya aynı yaşta başlamış. O zaman bunların göreve başladığı yaş A olsun, tamam mı? Şu anki yaşları ne o zaman? Yaşar A artı beş x göreve A yaşında başladı ikisi de. Bak aynı zamanda başlamadı. Aynı yaşta başladı. Dikkat et. Serkan'ın göreve başladığı yılda her ikisinin yaşları toplamı elli altıymış. Yani eksi üç x çıkartacağım. Bunun cevabı A olacak. Bunun cevabı A artı iki x olacak. Bu ikisinin toplamını iki A artı iki x'in cevabını elli altı verdi. O zaman A artı x'in cevabı buradan yirmi sekiz geldi. Devam ediyorum çözmeye. Bugün itibariyle ikisinin bu firmada görev süreleri toplamı yirmi dört yıl. Bu beş x görev yapmıştı. Bu da üç x. O zaman sekiz x'in cevabı yirmi dörde eşit, x'in cevabı üçe eşit. Ben x'i üç yazarsam A'nın cevabı nereye eşit gelmeli? yirmi beşe eşit gelmeli. Yaşar bugün kaç yaşındadır? Yaşar A artı beş x yaşındaydı. yirmi beş artı beş kere üçten on beş geldi. yirmi beş ile on beşi topladım. Cevabım Ceyhan şıkkında beni bekliyor. Geçiyorum diğer soruma. Denklemi kurduktan sonra çok basit bir soruyla karşındayım. Ahmet evdeki beyaz eşyaların garanti süresini soran kızına buzdolabını sen doğmadan üç yıl önce, fırını da ablan altı yaşındayken aldık diyor. O zaman kızı dedim, bir de ablası dedim. Her ikisinin yirmişer yıl garantisi vardı. Buzdolabının garantisi geçen yıl bitti. yirmi yıl dolmuş, üstüne bir yıl geçmiş. O zaman buzdolabı yirmi bir yaşında dedim. E buzdolabı yirmi bir yaşındaysa sen doğmadan üç yıl önce aldığını söylüyor. O zaman kızı kaç yaşında? on sekiz yaşında. Fırının garantisinin bitmesine üç yıl daha var. O zaman fırın kaç yaşında? on yedi yaşında değil mi fırında? Çok güzel. Neden? üç yıl sonra yirmi yılı doldurmuş olacağım. Fırını ablası altı yaşındayken almış. on yedi yaşa altı yaş eklersen yirmi üç yaşında da ablası gelir. Benden ne istiyor?
Eşyaları satın aldığı andan itibaren garanti süreleri başladığına göre konuşmanın yapıldığı yıl Ahmet'in yukarıda bahsettiği iki çocuğun yaşları toplamı kaçtır diyor. on sekizde yirmi üçü toplarsam kırk beş çıktı. Edirne şıkkında beni bekliyor. Geçelim diğer sorumuza. Efsane sorulara ancak efsane çözümler yakışır. iki bin on dört yılında doğan Kerem babasına arabasının model yılını sorduğunda babası Kerem'e demiş ki bu arabayı sen doğmadan önce yirmi sekiz yaşındayken aldığımda arabanın yaşı senin bugünkü yaşının yarısı kadardı. Bak araba, baba ve Kerem dedi. Kerem'in şu anki yaşına iki x dersen babanın yirmi sekiz yaşında olduğunda araba kaç yaşındaymış? X yaşındaymış değil mi? Bak buraya iki x demiyorum, dikkat et. Kerem burada daha doğmamıştı. Arabayı aldığım yıl araba ile benim yaşımın toplamı senin ve arabanın bugünkü yaşlar toplamınıza eşitti diyor. Bu bilgi biraz yetersiz. Bana bir bilgi daha lazım. Babasının şimdiki yaşı Kerem'in şimdiki yaşının o altı katına eşitmiş. O zaman babası şu an kaç yaşında? on iki x yaşında değil mi? Bunun altı katını aldım. Dikkat et. Yapmam gereken burada ne kadar zaman var? on iki x eksi yirmi sekiz var değil mi? Araba kaç yaşında o zaman burada? on üç x eksi yirmi sekiz. Buraya da farkındaysan on iki x eksi on sekiz ekledim, tamam mı? Buraya kadar her şey normal bence. Şimdi gelelim kurduğu cümleye. Arabayı aldığım yıl araba ile benim yaşımın toplamı yani yirmi sekiz artı x senin ve arabanın bugünkü yaşlarınızın toplamına eşitti diyor. Bugünkü yaşlar toplamı ne? iki x ile on üç x eksi yirmi sekiz toplarsam on beş x eksi yirmi sekiz yapar. Buradan on dört x'in cevabı elli altı geldi. X'in cevabı dört geldi. Çok güzel. Kerem kaç yılında doğmuştu? iki bin on dört yılında doğmuştu. Şu an kaç yaşında Kerem? X'i sildim. sekiz yaşında. Yıllar neyi gösterdi? iki bin yirmi ikiyi gösterdi. Tamam. X'e dört koyarsam on üç kere dört elli iki. elli ikiden yirmi sekizi çıkarttığımda yirmi dört yaşında mı geldi? Yani araba şu an yirmi dört yaşındaymış. Benden ne istiyor? Arabanın model yılı aşağıdakilerden hangisidir? iki bin yirmi ikiden ben yirmi dördü çıkartırsam bin dokuz yüz doksan sekiz geldi. Bursa şıkkında beni bekliyor. Bence çok efsane bir soruydu. Geçelim diğer sorumuza. Çıtır çerezlik sorumuzu çözüp üç dört beş yayınlarına veda ediyoruz. Osman'la Havva arasında şu şekilde bir konuşma geçiyor. Emekliliğine kaç yıl kaldı Osman abi diyor. Senin şimdiki yaşın kadar diye bir cevap veriyor. Benim yaşım senin yaşının yarısı kadar. Ben bu bilgiyi alırsam direkt ne yazarım? Osman derim, Havva derim. Havva x yaşındaysa Osman iki x yaşında. Osman ne zaman emekli olacak? Emekliliğine x yıl kalmış değil mi? Senin yaşın kadar dedi. O zaman üç x yaşında emekli oldu. Havva bu sırada kaç yaşında? iki x yaşında. Olduğuna göre iki bin otuz yılında emekli olacaksın o zaman. Osman emekli olduğunda Osman ve Havva'nın yaşları toplamı doksanmış. Yani beş x'in cevabı doksan sa x'in cevabı ne gelmeli? on sekiz gelmeli. Okey, iki bin otuz yılında bu emekli olduysa bu konuşma ne zaman geçmiştir? iki bin otuzdan on sekizi çıkartıyorum. iki bin on iki yılında geçmişti. Benden de zaten onu istiyordu. Denizli şıkkında beni bekliyor. Gelişiyorum testine acil yayınlarıyla devam ediyoruz. Acil yayınlarıyla gelişiyorum testine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşağıdaki tabloda Mina ve Yiğit'in hangi yılda kaç yaşında oldukları ile ilgili bilgiler verilmiş. Şimdi Yiğit'le Mina arasındaki yaş farkı kaç? üç. Değil mi? Değişmeyecek bu. O zaman ben buradan A'yı çekebilir miyim? Çekerim. İlk dikkat ettiğim nokta şurasıydı. Aralarında üç yaş fark var. O zaman üç A eksi on altıya ben artı üç eklersem iki A artı üç eşit olmalı. Burasının cevabı eksi on üç geldi. Karşıya attım. A'nın cevabı on altı geldi. A'nın cevabı on altı ve buranın cevabı on üç geldi. A on altı ise iki kere on altıdan otuz iki, otuz iki üç eklersem otuz beş oldu. Dikkat et, otuz beşten on altıyı çıkartıyorum. Burada dokuz, on dokuz. iki bin bire benim ne kadar eklemem lazımmış? on dokuz yıl eklemem lazımmış. Hemen ekleyelim. Burası sıfır, burası iki ve iki bin yirmi oldu. X ile Y'nin toplamını soruyordu. iki oldu. Adana şıkkında beni bekliyor. Geçelim diğer sorumuza. Acil yayınlarından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir atletizm kursu sporcularına aşağıdaki dört yaş grubuna göre belirtilen salonlarda antrenman yaptırmaktadır diyor. A salonundaki birinci grup ne yapıyormuş? dört yaş ve altını alıyormuş. İkinci grup beş yaş alıyormuş. Üçüncü grup beş yaş üstü ve sekiz yaş altını alıyormuş. Dördüncü grup sekiz yaş ve üstü ile ilgileniyor. İki kardeş yaşlarının iki iken, yani birisi x yaşındaysa ikincisi iki x yaşında. Farklı gruplarda fakat aynı salonda antrenman yapmışlar. Yani yakalamam gereken detay, ikisi de A salonunda. Bu kardeşler şimdi aynı grupta antrenman yaptıklarına göre şimdiki yaşları toplamı en az kaçtır? Aklıma şöyle bir detay geldi. Birinci kardeş üç yaşında olsa A salonunda birinci gruptan yararlanır. İkinci kardeş altı yaşında olsa üçüncü grupta ve A salonundan yararlanır, değil mi? Aralarındaki fark ne kadar? üç yaş. En azı istediği için ben bu üç yaşındaki kardeşi sekiz yaş olan B salonuna alayım. Aynı grupta antrenman yapmalarını istiyorum. O zaman bu kardeş sekiz yaşındaysa bunun kaç yaşında olması lazım? üç yaş fazlası olan on bir yaşında olması lazım, değil mi? on bir ile sekizi toplarsam on dokuz oldu. Ceyhan şıkkında beni bekliyor. Geçelim diğer sorumuza. Üniversitede tanışan iki arkadaşın yaşlarının ortalaması yirmi ikidir. Belirli bir süre geçtikten sonra bu iki arkadaş birer çocuğuyla birlikte bir araya gelmiş. Şimdi bunların yaşları ortalaması yirmi iki ise yaşları toplamı ne? Birisi A birisi B olsun, kırk dört. İlk yakaladığım detay bu, tamam mı? Belirli bir süre geçtikten sonra bu iki arkadaş birer çocuğuyla birlikte bir araya gelmiş ve bu dört kişinin yaşları ortalamasının yirmi olduğu görülmüştür. dört kişinin yaşları ortalaması yirmi ise bunların yaşları toplamı ne kadar? seksen kadar. Şimdi şöyle yapacağım o zaman. Bunun yaşı A artı X oldu. X yıl geçti aradan, tamam mı? B'nin yaşı ne oldu? B artı X oldu. Bu detay da dursun elimde. Bu iki arkadaştan her biri kendi çocuğundan otuz dört yaş büyüktür. Bu arkadaş A artı X yaşındaysa çocuğu kaç yaşında? A artı X eksi otuz dört yaşında, değil mi? Çocuklarını da ekliyorum bak buraya, dikkat et. A artı X eksi otuz dört dedim. Aynı mantık B için de geçerli. B artı X eksi otuz dördün cevabı nereye eşitmiş? seksene eşitmiş. Şimdi sizlerle işlem yapacağım. Şu A ile şu A'yı aldım. iki A oldu. B'leri alırsam eğer iki B oldu. dört tane X'im var. Dikkat et. Artı dört X otuz dört ile otuz dördün toplamından cevabım eksi altmış sekiz geldi ve buranın cevabı seksene eşitmiş. altmış sekize karşıya göndermeden önce A ile B'nin toplamı kırk dört, iki parantezini alsam buranın cevabı seksen sekiz gelecek. seksen sekizden altmış sekizi çıkartırsam yirmi geldi. yirmiyi karşıya yolladığımda eksi yirmi olarak geçer ve en son düzenlenmiş halinde dört x'in cevabı nereye eşit? altmışa. X'in cevabı nereye eşit geldi? on beşe. X neydi? Kaç yıl sonra bir araya geldikleriydi değil mi? Benden de zaten onu istiyor. on beş şıkkında cevabım beni bekliyor. Geçelim diğer sorumuza. Ben bu soruya yıldız atarım. Çözenin de alnından öperim. Gerçekten çok sağlam bir soru. Şuraya da bir yıldızımı atayım. Haydi soruya başlayalım. Hakan sekiz yaşındayken katıldığı bir doğa gezisinde gördüğü bir ağacın üzerinde aşağıdaki bilgiyi okumaktadır. Boyu dört metre olan bu ağacın şimdiki yaşı elli olup her yeni yaşa girdiğinde boyu yirmi beş santim uzamaktadır. Tamam. Bu bilgiyi aklında tutan Hakan baba olduğunda bu ağacın boy ve yaşını hesaplamış ve dede olduğunda aynı hesaplamayı bir kez daha yapmıştır diyor. Hakan'ın baba oluşundan dede oluşuna kadar geçen sürede ağacın yaşı iki ve boyu üç katına çıkmış. Çok güzel. Hakan kaç yaşında dede olmuştur? Önce kendin deniyorsun. Çözene gerçekten helal olsun. Denklem kuracağım kurmasını da şöyle bir şey düşünüyorum. Diyorum ki kaç yıl sonra baba olsun? Bundan da yararlanırken şunu diyeceğim. Bu ağaç her yıl bir yaş yaşlanıyor değil mi? yirmi beş santim uzuyor ya. Ben diyeyim ki bunlarla uğraşmamak için dört x yıl sonra baba olsun diyeyim, tamam mı? sekiz yaşındaydı, dört x yıl sonra baba olsaydı bu eleman. Ağacın yaşı kaç olacaktı? elli artı dört x olacak. Peki dikkatimi çeken unsur da şu oldu. Boyu yirmi beş santim uzuyor ya. yüz santim uzasaydı bunun boyu bir metre mi uzamış olurdu? O zaman dört x çarpı yirmi beşten yüz x geldi ya. Burası santim, burayı metreye çevir, x oldu. dört artı x olmuş boyu, tamam mı? Buraya dikkat et. Burası çok önemli bir detay. Tekrar ediyorum. dört x yıl sonra ağacın yaşı elli artı dört x oldu. Ama ağacın boyu dört artı x oldu. Çünkü dört metreydi. yirmi beş santimle dört çarptım. yüz x geldi. yüzü metre cinsine çevirdiğim zaman x geldi, tamam mı? Aynı mantıktan dört y yıl sonra da dede olsun. O zaman yeni yaşı ne kadar? elli artı dört x artı dört y. Peki yeni boyu ne kadar? dört artı x aynı mantıktan artı y gelmesi lazım değil mi? Çok güzel. Baba oluşundan dede oluşuna kadar geçen sürede yani dört y'de ağacın yaşı iki kat artmış. Şimdi iki katını arttıysa bu denklemi iki ile çarpıyorum. yüz artı dört x'in cevabı nereye eşitmiş? elli artı dört x artı dört y'ye. Buradan ellinin cevabı yüz artı sekiz x eşit olmuş elli artı dört x artı dört y'ye. Buradan elliyi karşıya yolladım. ellinin cevabı nereye eşit? dört y eksi dört x eşit. İlk denklemimi yakaladım. İkinci denkleme odaklanacağım. Boyu üç katına çıkmış. Yani on iki artı üç x'in cevabı nereye eşitmiş? dört artı x artı y'ye. Buradan sekizin cevabı nereye eşit o zaman? Y eksi iki x. Şimdi buraya gelip sekizin cevabına y eksi iki x yazabilirim. Hatta dört x'i götürmek için şunu yapacağım seninle beraber.
on altının cevabı iki eksi dört x diyebilirim değil mi? iki ile çarptım burayı. Taraf tarafa çıkartma işlemi yaparsam otuz dördün cevabı ikiye eşit geldi. ikiye burada otuz dört yazdığımda dört x'in cevabı ne gelmeli? on sekiz gelmeli, tamam mı? Hatta ben dört y'yi de buluyorum. dört y'nin cevabı nereye eşit? altmış sekize eşit. Dikkat etmeni istediğim detay şu. dört x yıl sonra baba olmuş, dört y yıl geçmiş aradan dede olmuş. Yani bu ikisinin toplamı nereye eşit? Dede olması için kaç yıl geçtiğine eşit. sekizde sekizi topladım altı. altı ile biri topladım sekiz. seksen altı yıl sonra dede oldu. Şu unsura bir dikkat edelim. Bunu sekiz yaşındayken düşündü. sekiz yılın üstüne seksen altı yıl eklersem cevabım doksan dört oldu. Denizli şıkkında beni bekliyor. Harika bir soruydu. Geçelim diğer sorumuza. Acil yayınlarıyla güzel sorularla devam ediyoruz. Bir ailenin ilk çocuğu doğduktan iki ve altı yıl sonra birer çocukları daha doğmuştur. O zaman birinci çocuk, ikinci çocuk ve üçüncü çocuk diyelim. Bu x ise burası x artı dört ise burası da x artı altı olmalı. İlk çocuğun şimdiki yaşı diğer iki çocuktan birinin iki katına eşittir. Şimdi bunun iki katına eşit olsa denklem hatalı gelir sanki. iki x artı sekizin cevabı x artı altı olur. Buradan x'in cevabı eksi iki olur. Eksi iki yaşında kimse olamaz. O zaman kurmam gereken denklem bunun iki katı mantığından iki x'in cevabı x artı altıya eşit. X'in cevabı buradan altı geldi. O zaman tüm denklemi siliyorum. altı, on ve on iki yazıyorum. İkinci çocuk ilk çocuğun şimdiki yaşının iki katına geldiğinde, yani yirmi dört yaşına geldiğinde. Aradan kaç yıl geçmesi lazım? on dört yıl değil mi? yirmi dört ise yirmi altı. Buranın da cevabı yirmi olmalı. Çocukların yaşları toplamı, yaşları toplamı ne kadar? yetmiş. Babanın şimdiki yaşının iki katına eşitmiş. yetmiş ikiye bölsem otuz beş oldu değil mi? İlk çocuk doğduğunda baba kaç yaşındadır? O zaman otuz beşten ben on ikiyi çıkartırsam yirmi üç Denizli şıkkında beni bekliyor. Bu soruyu bu şekilde kapatmış olduk. Soru çözümümüze devam ediyoruz. Bir seyahatte tanışan Ali ve Veli'nin doğum yılları sırasıyla bin dokuz yüz yetmiş ve bin dokuz yüz doksan beştir. Ben bunu gördüğüm zaman buraya Ali, buraya da Veli yazarım. Veli'ye x yaşında derim, Ali'ye de x artı yirmi beş derim. Tamam mı? Aradaki doğum gününden yaptım. Bunlar bu seyahatte tanışmışlar. Veli Ali'nin bu seyahatteki yaşına geldiğinde, yani yirmi beş yıl sonra, bu kaç yaşında olacak? X artı elli yıl olacak değil mi? Burası yirmi beş yıl sonra. Ali yetmiş yaşında olacak. O zaman x artı ellinin cevabı yetmişe eşitse x'in cevabı nereye eşit olmalı? yirmiye eşit olmalı. Bu iki kişi hangi yıl tanışmıştır diyor. O zaman bin dokuz yüz doksan beşe ben bin dokuz yüz doksan beşe yirmi eklersem tanıştıkları tarihi bulurum. Seyahati bulmuş olurum çünkü. iki bin on beş geldi. Denizli şıkkında beni bekliyor. Geçelim diğer sorumuza. Üçer yıl arayla doğmuş üç kardeşin iki bin yedi yılındaki yaşlarının toplamı babalarının yaşına eşitmiş. Şimdi şöyle yapalım. Birinci kardeş, ikinci kardeş ve üçüncü kardeş dedim. Ben buna x dersem burası x artı üç ve burası x artı altı olsun, tamam mı? En son bir numaralı kardeş doğmuş olsun. Üç kardeşin iki bin yedi yılındaki yaşlarının toplamı babalarının yaşına eşitmiş. O zaman babaları dedim. Buranın cevabı üç x artı dokuza eşitmiş değil mi? Burası Ne? iki bin yedi yılı. Ortanca çocukla en büyük çocuğun yaşları toplamı iki bin on yedi yılında. Önce iki bin on yedi yılına gidelim. X artı on, X artı on üç ve X artı on altı. Buranın cevabı ne kadar? üç x artı on dokuz değil mi? iki bin on yedi yılında babaların yaşını eşitmiş. Yani şu ikisi iki x artı yirmi dokuzun cevabı üç x artı on dokuza eşitmiş. Buradan x'imin cevabı on geldi. Çok güzel. Benden ne istiyor? En küçük çocuk iki bin on iki yılında kaç yaşındadır? Şimdi iki bin on yedi yılı mıydı burası? Burası iki bin on yedi idi değil mi? X'e on koyarsam iki bin on yedi yılında yirmi yaşındaymış. Benden iki bin on iki istiyor. beş yıl öncesini istiyor. yirmiden beşi çıkartırsam on beş geldi. Denizli şıkkında beni bekliyor. Gelişiyorum testindeki son sorumuzu çözeceğiz artık. Bir gruptaki dört kişi ikişer kişilik takıma ayrıldığında her takımda kişilerin şimdiki yaşları arasında üç fark olduğu görülmüştür. Birinci grup dedi, ikinci grup dedi. Birinci grupta ilk eleman x, ikinci eleman x artı üç olsun. İkinci grupta x eleman y, ikinci eleman y artı üç yaşında olsun. Takımların birinde şimdiki yaşı en küçük olan kişi Eda. Yani Eda'ya x demiş olduk, tamam mı? Diğerinde şimdiki yaşı en küçük olan kişi Suna'ymış. O zaman Suna'ya da y demiş olduk. Devam ediyorum. Eda Suna'dan yaşça küçüktür diyor. X küçüktür y. Tamam, bu bilgiyi de aldık. Eda Suna'nın şimdiki yaşına geldiğinde, yani y olması lazım. Buranın y olmasını istiyorsan sen kaç yıl geçmesi lazım aradan? Y eksi x yıl geçmesi lazım. O zaman burası ne olacak? Y artı üç olacak. Burası iki y eksi x. Burası da iki y eksi x artı üç olacak. Dikkat et. dört kişinin yaşları toplamı altmış sekiz olacakmış. Şimdi bunların hepsini toplayalım. Y artı y'den iki y, iki y iki y daha dört y, dört y iki y daha altı y geldi. altı y eksi iki x artı altının cevabı altmış sekize eşitmiş. Buradan altı y eksi iki x'in cevabı altmış ikiye eşit. İlk denklemi çıkartmış oldum ve bunların hepsini siliyorum. Suna Eda'nın şimdiki yaşındayken, yani bunun x olmasını istiyorsun. Aradaki yılı kontrol et. X eksi y. Buranın cevabı iki x eksi y olur. Buranın cevabı iki x eksi y artı üç ve buranın da cevabı x artı üç oldu. dört kişinin yaşları toplamı altmışmış. Şunu biraz aşağı alacağım. altı x eksi iki y artı altının cevabı da altmışa eşitmiş. altı x eksi iki y'nin cevabı buradan ne gelir? elli dört gelir değil mi? Eda ile Suna'nın şu anki yaşları toplamını istiyor. Taraf tarafa toplarsam ben dört y artı dört x'in cevabını yüz on altı bulmam gerekiyor. Bana ne lazım? X artı y lazım. O zaman her tarafı dörde bölelim. yüz on altıyı dörde böldüğüm zaman iki kere var sekiz. otuz altının içinde dokuz kere var. Edirne şıkkında cevap beni bekliyor. Bir sonraki testimiz canavarıma geçmeden önce bugünün kapanışını yapalım. Emeğinize yüreğinize sağlık. Yaş problemlerinde artık iyice gelişmeye başladınız. Canavarım testinden sonra da yaş problemlerinden soru kaçırmazsınız diye düşünüyorum. Kaliteli kaynak kitaplarınızdan yaş problemleriyle alakalı sorular çözmeye çalışın. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.